Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rage of Stairs, yani merdivenlerden çıkış oyununu oynayacağız. Evet, ben bu oyunu bir kez bitirdim. Evet arkadaşlar, yukarı çıktığımızda bir tane kılıç alacağız. O yüzden bir kez bitirdiğimiz için eğer bu oyunun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat> Burada çıkan rengin üstünde durarak yukarıya kadar çıkacağız. Tabii çoğu kişi gıcıklık olsun diye yukarıda bekliyorlar. Kılıçla öldürüyorlar. Hiç riske atılmayacağım. Kılıçlı mıydı lan az önceki? Yukarı çıkınca ben de kılıç alabiliyorum. Abi 10 saniye sonra yeni tur başlayacak zaten ya. 2 saniye sonra yeni tur başlıyor lan zaten. Evet, en aşağı geldik. Zaten herkes çok yukarı çıkamadı. Aslında iyi oldu, yeni tur oldu. Direktman çıkar çıkmaz birilerini öldüremeyecekler en azından. Çıkar çıkmaz birilerini öldürüyorlardı. Onu da yapamazlar artık. Abi ben de süre adam akıllı gitmiyor ki ya. Bakın bir de süre adam akıllı ilerlemiyor ha. Allah, son saniye düşüyordum. Hı, İşte bu kadar. Yukarı çıktığımda kılıç alabiliyorum. Riske atılmayacağım. Hı. Tamam. Riske atılsaydım ben bir tane daha ilerlerdim de atılmadım işte. Bu arada ben giderdim oraya da. Benim oyun birazcık hatalı, gitmeme rağmen kesin aşağı atardı. Riske atılmaya değer mi? Değmez. Bak bir de bunlarda erken şey oluyor lan. Hı. Bunlar da erken şey oluyor vallahi lan. Kaç kişi oyunu bitirmiş lan. Yukarı çıkmışlar yani. Oğlum ben hangi bölgedeyim? Ya riske atılmayacağım.
Bakın yukarıdan kılıç sesi geliyor. Aa, aldım. Aldım. Checkpoint'i aldım. Evet, şimdi aşağı inelim. Eğer arkadaşlar severseniz seriyi sonraki bölümde 50 kazançlık şeyi de alırız. Eğer severseniz tabii ki de. Ben riske atılamam. Aa, kılıcım elimde duruyor lan. Çok iyi. Tamam. Normalde benim üstümde ceket vardı da. Ceket gitmiş lan. Bu tarz oyunlarda gidebiliyor ceketim. <laughs> En aşağıdan başla artık. <laughs> Mal aşağı düştü. Mal daha yürümeyi bilmiyor. Bir de eline kılıç tutacak. Mal adam daha yürümeyi bilmiyor. <laughs> Bir de kılıç tutuyor lan. Kızdı değil mi? İyi ölümler. Ha, mal aşağı düştü. Hayırdır lan çakal. Oğlum ben niye vuramıyorum lan adam? Oyuncularda bir mallık var lan. Niye mal gibi aşağı atlıyorlar? Bir de bilerek atlıyorlar lan galiba. <laughs> Abicim dalga mı geçiyorsunuz anlamıyorum ki. Aa, neredeyse çıktım lan yukarı. Hiç riske atılmayacağım. Abi bende süre bug'lı lan. Vallahi bug'lı. Neyse boş verelim, riske atılmayalım. Ay. Ulan başka zaman aşağı düşün desem düşmezler lan.
Oh, güzel. Ölmeden geldik. Ama sanırsam aşağı inip yeniden gelmemiz lazım. Aa yok lan. Gelmiş, hani az önce biz bir kez daha çıktık ya, iki şey oldu. Allah. Neyse durun, ben geri yukarı çıkarım. Eğer o portaldan girmezseniz size wins vermiyor. Girmeden winsinizi alamazsınız. Evet arkadaşlar, geri aşağı iniyoruz. Minecraft kılıcımız da var. Yani video çok sevilirse şu 50 kazançlık şeyi de alacağım. Ama izlenmesi lazım. İzlenmeden yok öyle. Düşmedi lan aşağı. Hı. E hadi. Hı. Ha 3 winslik şeyi de alacağım. Vallahi aşağı atla desem atlamazlar. Hadi çık. Heh, tamam. 2 dakikamız kalmış, hemen acele edelim. Neyse yarısına gelmişiz neredeyse. Evet çıkmıyor. Lan!
Var mı lan?
Hı! Hayır, hayır. Geri zekalı aşağı düştü. Neyse ki yani aşağı düşmedik. Gittim bir de tutturayım diye bir kat daha aşağı attım kendimi yanlış. Ben gerçek kılıcı kullanacağım. Gerçek kılıç daha güçlü oluyor. Abi bir dakikamız var. Oradan düşmeseydim var ya. Hadi be. <clears throat> Bir dakika olmadan gelmem lazım. Çabuk. Ha, tamam yetişirim ki. Tamam tamam merak etmeyin, yetiştim.
Bir iki kez daha şey yaparsam geleceğim. 30 saniye mi? Hı! Abicim açsana. Yes. Son 10 saniye falan var. Aa! Aşağı. Tamam güzel. Ben winsimi aldım mı aldım. Kılıç mılıç her şey gitti. Bir iki kez daha çıkalım da bitirelim bence. Düşecekler. Biri düştü sadece. Bir iki kez daha çıkalım da yukarı bitirelim. Hı! Çok fazla yukarı çıkan yok zaten. Tutturdum yeminle ucu ucuna. Neyse en aşağı düşmekten iyidir. <clears throat> Bu da son çıkışımız olsun. Zaten şarjım da azaldı. Şarjım da azaldı zaten. <clears throat> Bu kaçıncı? Zaferler 2 mi? Bir dakika lan, biz o kılıçları alınca bunlar düşüyor mu yani şimdi? Bunlar düşüyor lan galiba. O şeyler, eşyaları aldığımızda. Hiç zorlamaya gerek yok. <clears throat> Şu anda yukarıya yaklaşan bayağı bir kişi var. İlerleme, düşersin. Hı. Kızla aynı anda ilerliyoruz. Arkadaşlar kızı bir tık geçeceğim. Yok. Aslında gidebilirdim de yok. <clears throat> Allah Allah, bu benden nasıl eşit gelebiliyor lan? <clears throat> Ya gelme benim yanıma ya. Yukarı çıkan birkaç kişi var şu anda.
Yes. Gidiyor mu lan zaferler? Yok, gitmiyormuş. Neyse, şuradan da geçelim de 4 olsun. Bir kez daha bitirsek bombayı açabiliyoruz da hiç açmayacağım. Hadi bakalım aşağı inelim. <clears throat> Ve dördüncü zaferimiz geliyor galiba. Yok, 3 var galiba. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.